Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Bir hafta sonu videosuyla tekrar karşınızdayım. Kısa ve anlamlı bir video olacak. Bu şirketimiz değerleme anlamında güçlü serbest nakit akışı verimini işaret eden göstergelere sahip, düşük fiyat kazanç oranıyla işlem görmekte. Temettü ödemelerini üst üste sekiz yıldır sürdürüyor arkadaşlar. Son bir yılda yüksek getiri sağlamış durumda. Likit varlıklar kısa vadeli borç yükümlülüklerinin üzerinde son üç ayda güçlü performans gösterse de istenilen performansı henüz vermiş değil. Analistler şirketin bu yıl karlı olmasını bekliyor. Sunumumuza devam edecek olursak mali durumuna şöyle bir uzandığımızda mali durum anlamında çok iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Nakit akış sağlığı anlamında üç puan, büyüme sağlığı anlamında üç puan, fiyat momentumu anlamında dört, karlılık sağlığında ise üç, göreceli değeri üzerinde ise dört. Toplamda beş üzerinde fiyatlayacak isek çok iyi performans dediğimiz dört puanı alıyor şirketimiz. Güncel raporlama tarihlerine baktığımızda yedi Kasım yirmi Şubat, yani artık önümüzdeki bilanço dönemine kadar dönem sonu gelir tablosunu inceliyoruz değerli arkadaşlar. Aralık iki bin yirmi iki, Aralık iki bin yirmi üç yirmi dört e, verilerine, mali durumuna baktığımızda faaliyet gelirlerinin arttığını, gelir tablosunun her geçen gün daha da iyileştiğini ve FAVÖK anlamında da şirket kendine değer kattığını söyleyebiliriz. Ucuzluk skoru ise fiyatı şu anda doksan sekiz elli olan şirketin adil değerini e, Investing Pro e, yapay zeka modellemesi ortalama yüz yedi T L olması yönünde bize sinyal veriyor. Yani en kötü ihtimalle yüzde dokuz nokta üçlük yukarı bir marjı var. Ama analist hedefleri öyle söylemiyor. on tane analistin ortalama fiyatının yüz otuz yedi T L olması yönünde olduğunu, önümüzdeki bilanço dönemine kadar bu fiyatlamanın yapması gerektiğini düşünüyor on tane analistimiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, öngörülen kaldıraçsız nakit akışına baktığımızda Önümüzdeki yıllarda yani iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekiz yıllarında şirketin F O E K anlamında bir büyümeye doğru ilerlediğini, burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Büyüme anlamında artık iki bin yirmi beş yılında yüzde otuz üçlük bir büyüme, iki bin yirmi altıda yüzde doksan iki, iki bin yirmi yedi ve iki bin yirmi sekizde yüzde yüz seksen altı oranında bir büyüme yapması bekleniyor şirket tarafında değerli arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada, e, biz hasılat raporlarını ve önümüzdeki yıllardaki olası hasılat durumunu ise, e, bu şirkette F O E K anlamında da yüzde kırk üç nokta ellilik bir hedef verilmiş iki bin yirmi sekize kadar. Yani iki bin yirmi dörtte yüzde elli altılı F O E K üretmişti. iki bin yirmi beşte bu rakamın yüzde kırk beş, iki bin yirmi altıda yüzde kırk dört istikrarlı bir şekilde F O E K üretmeye devam edeceğini söylüyor. Büyüme verisine baktığımızda ise iki bin yirmi dörtte yüzde on iki büyüdüğünü, iki bin yirmi beşte yüzde seksen dört büyüyebileceğini söylüyor önümüzdeki verilerde ve tablolarda. Son iki ayda şirketin değerli arkadaşlar en çok para girişi ve çıkışına baktığımızda şirketin bir milyar yüz doksan yedi milyon T L para girişi olduğunu görüyoruz son iki aylık zaman periyodunda. Yani son iki ayda bu kadar para girmesine rağmen iki aylık performansının yüzde on dört olarak hisseye yansıdığını görüyoruz. Burada alanlar tarafında İş Bankası'nın ciddi mal aldığını, bu rakamın bir milyar yedi yüz yirmi sekiz bin milyon T L'sini İş Bankası karşıladığını görüyoruz. İkinci sırada ise Gedik, üçüncü sırada Bank of America'nın mal aldığını görüyoruz son iki aylık periyotta arkadaşlar. Özellikle para girişi çıkışı demiştik arkadaşlar. Şu bölge itibariyle İş Bankası'nın ve Bank of'la birlikte Gedik'in ciddi mal aldığını görüyoruz. Burada hemen hızlıca teknik analiz ekipmanlarımızı kullanalım. Öncelikle bir teknik düşen kırılımı arayışımız olsun. Evet, şu bölgede görüleceği üzere bir teknik düşen kırılımı yapmışız. Şimdi ikinci, ikinci bakış açımız ne olacak? Zirvesindeki ve dip noktasındaki Fibonacci çalışmalarımızı artık şöylece yapalım. Ee, bakınız artık bu hafta nereye gitmiş? doksan dokuz on beş altın oran bölgesinde bir satış yediğini, geri çekilme yaşadığımızı görüyoruz. Burada dört saatlik time frame'de belki hisse senedinin doksan altı seksen doksan altı elli bölgesini bir test edip onay almak isteyebileceğini masanın kenarında tutmak gerekir. Şimdi hızlıca bu bölgede görmekte olduğunuz teknik düşen kırılımının ve formasyon varış hedeflerini biz şöylece belirleyebiliriz. Şu bu bölgede aşağı yönlü bir teknik düşen kırılımı öncelikle yüz dört hedefini odaklı olarak pozisyonda kalınmalı. Daha sonra ise arkadaşlar şu bölgedeki majör hedefi masaya koyabiliriz. Genel anlamda baktığınızda majör hedefimiz yani Şubat ayına kadar bilanço dönemine kadar bir yüz yirmi üç T L'leri gidip görmesi beklenebilir. E, Şubat ayı bilanço döneminde biz inşallah Turkcell'i yüz yirmi üçlü rakamlarda görmemiz çok uzak değil ki bütün veriler bunu gösteriyor değerli arkadaşlar. Evet, e, hedefimizi belirledikten sonra indikatör görüntümüz nedir? Bakıldığında evet, teknik anlamda günlükte sinyalimiz gelmiş. Bu sinyal haftalığa taşınmış mı diye kontrol ettiğimizde evet, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kısa, anlamlı, öz bir video. Allah'a emanet olun.